Ay yok. Yok ben kesin o manikürcüyü işten attıracağım. Şuna bak Şadan. Yani Mert daha iyi sürerdi. Ay bir de tırtık tırtık olmuş. Ay, nerede benim törpüm? Of.
Görgüsüz. Hey Allah'ım ya, uf. Alo, yine ne var be Safa?
Alo Şadan abicim saygılar. Ee, kusura bakmayın sizi rahatsız ediyorum. Hatta benim planlarıma göre şu anda ikimizin de senin yanında olmamız gerekiyordu ama Neva Hanım tutturdu sinemaya gideceğim diye. Ee, siz izin vermiş miydiniz böyle bir şeye? Yani ben pek uygun görmüyorum da.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Koskoca kız istediğini yapar. Ne izni?
Allah helal olsun Şadan abi. Sizi çok takdir ettim. Çok modern bir babasınız ama ben yine de sizin hizmetinizde biri olarak size haber vereyim dedim. Malum kız başına yani ortam karanlık, sapı bir yanına falan yanaşır Allah muhafaza.
Yuh Safa, yuh.
Oğlum sen ne diyorsun ya? Benim kızıma kim yanaşacakmış be? Gebertirim onu ben, öldürürüm.
E tabii haklısın abi. E ne yapalım o zaman girmesin sinemaya. Gerçi Safa, Safa sen de kimsin ben sana sormam girerim diyor ama...
Sen ne güne duruyorsun lan? Girsene kızın yanında sinemaya.
Ne? Abi kusura bakma bak şu ana kadar bir şey söylemedim ama bu imkansız. Ben öyle sulu zırtlak bir aşk filmine gidemem. Hele de bir kızla gidemem abi. Ben şöyle Rambo tarzı filmleri seviyorum. Ben, ben dışarıda beklesem Şadan abi.
Ya Safa, uzun etme, ne diyorum sana? Gir kızla sinemaya işte.
Peki abi. Yani bebeğim şu baban da bir alem ya. Tutturdu kızımın yanından bir an olsun ayrılma diye.
Ya Safa sen müthişsin biliyor musun? Müthiş.
Gördüğün gibi gayet meşru yollarla geziyoruz. Babandan izinli. E artık sinemadan sonra bir yemeği hak ettik ha?
Tabii canım. Hadi, yürü gidelim.
Hadi.
Takipteyim fincanım. Bir an olsun peşlerinden ayrılmadım.
Aferin bana. Sakın ha yalnız bırakma.
Aşk olsun fincanım. Sen Şadık olmazla konuştuğunu unuttun Allah'ım. Şüphe benim karakterimdir. Zaten işkillendim. Bana bir oyun oynayabilirler bunlar. Aha! Misket kız çıktı. O da ne? Rüzgar da geldi.
Bak unutma teyze, yeğen onlar, ayır onları.
Yettim fincanım, yettim.
Bulduk, hadi gidelim.
Misket kız, misket kız.
Olamaz.
Yine mi ya?
Kurs bitti mi? Bu kadar çabuk mu ya? Yazık paralara ya. Sen buna para verme.
Yok yok bitmedi Sadık dedi şey biz ara verdik ben de bir havalanayım dedim o yüzden çıktım.
Ha.
Ne, ben mi? Ya ben de bu taraftaki işim bitti. Şimdi şu tarafa doğru gidiyordum.
Ha. Benim de şu taraftaki işim bitti, ben de geziniydim.
Hmm.
Ya benim de havalanmam bitti. Ee, ben de şu tarafa doğru e, kursa gireyim artık.
Ha. Hadi gir. Gir kızım, gir sen. Ee, sen ne tarafa gidiyorsun?
Ha? Ya benim işim var e, Sadık amca. Ben şu tarafa gidiyorum.
Tesadüfe bak ya. Ben de o tarafa gideyim ha. Hadi beraber gidelim.
Ya yolunu uzatma Sadık amca, ben giderim işte ya.
Ya olsun ya, benim de o tarafta işim var. Yani olamaz mı işim? Hadi yürü bakayım. Yürü yürü yürü. Ya <laughs> gençlerle olmak çok güzel bir şey. Çok seveyim ben gençlerle olmayı. Çünkü gençlerle olunca kanım fıkır fıkır kaynıyor.
Füsun! Bırak şu saçınla başınla uğraşmayı da gel şu kapıyı aç hadi. Füsun! Hey Allah'ım ya. Geç geç.
İyi günler abi.
Babacığım merhaba.
İyi günler. Merhaba yavrum, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin değil mi?
Çok iyiyim babacığım.
Ay ne var? Neler aldın kızım? Bakayım şöyle. Ay hepsini görmek istiyorum. Hepsini hepsini. Ay keşke ben de seninle gelseydim alışveriş.
Ay anneciğim tamam.
Ay renk renk. Kaliteli değil mi hepsi?
Ay evet anneciğim tamam hay hay.
Hadi gel gel hepsini göster bana gel.
Tamam.
Yok akıllanmayacak bu kadın ya.
Oh be abi, artık konuşabiliriz.
Dur oğlum yavaş ol be, ne konuşacağız?
Oh, pardon. Vallahi ben biliyordum böyle olacağını abi. Yani kadın milletiyle çarşıya çıkmak için insanın kafayı yemiş olması gerekiyor. O mağaza senin, bu mağaza benim, dolaştı durdu. Yani yetişebilmek için insanüstü bir güç harcamam gerekti.
Ee, ne yapalım koçum? Kendin kaşındın.
İyi de abicim ben senin hizmetindeyim derken böyle angarya işlerden bahsetmedim ki. Vallahi bittim be abi. Yani yorgunluk bir ara sıkıntıdan patladım durdum.
Patlasan da çatlasan da bu işi yapacaksın.
Elbette yapacağım abi. Sen iste ben her şeyi yaparım. Sana canım feda, kellemi iste vereyim abi. Her şey sana feda olsun.
Tamam lan bırak zevzekliği hadi. Hadi bakalım bugünlük bu kadar yeter. Güle güle hadi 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 hadi.
Abi bu arada hesabı şimdi mi görelim sonra mı görürüz?
Ne hesabı oğlum?
Masraflar abi.